Ormanda büyüyen adam azgını, çarşıda pazarda insan beğenmez. Medrese kaçkını, softa bozgunu, selam vermeye dervişan beğenmez. Alemi taan eder yanına varsan, seni yanıltır bir mesele sorsan, bir çim bile çıkmaz karnını yarsan, camiye gelir de erkan beğenmez. Elin kapısında kul kardeş olan, burnu sümüklü gözü yaş olan, bayramdan bayrama bir tıraş olan, berber dükkanında oğlan beğenmez. Dağda bayırda gezen bir yörük, kimi tımarlı sipahi, kimi bir bölük, bir elife dili dönmeyen hödük, şehristana gelir ezan beğenmez. Bir çubuğu vardır gayet küçücek, zumu fasidince keyif getirecek, kırık çanağı yok ayran içecek, kahveye gelir de fincan beğenmez. Aslında neslinde giymemiş hare, iş gelmez elinden gitmez bir kare, sandığı gömleksiz duran mekkare, bedestene gelir de kaftan beğenmez. Kazak Abdal söyler bu türlü sözü, yoğurt ayran ile hallolmuş özü, köyden şehre gelse bir Türk'ün kızı, inci yakut ister mercan beğenmez.